Hani şey öyle demiş. Hindiyi pişirmişler, balkonda da sofrayı sermişler. Hindi yiyecekler. Hindi deyince hindiyi de anlatacağım. Ha, iyi geldi aklıma. Efendim pişmiş culuk derler bizim memlekette. Culuk. Efendim kızarmış güzel geliyor. E, birisi sormuş misafirlerden, hindi yiyeceğiz inşallah. Ya bunun inşallah kaldı mı demiş işte geliyor. Geliyor. İnşallah kaldı mı maşallah? Ne demek inşallah? Allah inşa ederse, halk ederse Hazreti Allah yaparız. Allah inşa etmezse bir şey yapamazsın. İnşallah'ın anlamı bu. Allah'ın inşa etmesi. E Rabbim tayin etti, tertip ettiyse yiyoruz inşallah. İnşallah var mı bu işin demiş ya. Hindi geliyor işte, bu, bu olay bu olay geliyor. Hazreti Allah bir memur etmiş e, şeyini, leyleğini. Üzerine git de bırakıver demiş herhalde ki tertip ilahi her şey, hiçbir şey tesadüfi değil. Gelmiş yakından bir cork diye affedersiniz. Hindinin üzerine nasıl bıraktıysa şimdi inşallah değil diyenler buyurun yiyin. Yiyin içiniz alırsa. Ne yiyor? Mübarek her tarafını kaplatmış. Zaten kaplamasa da yiyemezsin ki inşallah. Tekrar ediyorum, bunu çok anlatırım. Hoca rahmetullah tanı. Karısı demiş ki efendi yarın nereye gideceksin? Karı yağmur yağarsa ormana gideceğim. Yağmazsa tarlaya gideceğim. İşim var tarlada. E inşallah demedin demiş karısı. Yağmurun inşallah var mı demiş. Ya yağmur yağacak ya yağmayacak. Yağmur yağarsa ben de ormana gideceğim. Yağarsa tarlaya, yağmazsa tarlaya gideceğim. Yağarsa ormana gideceğim. Odun falan getireceğim. Neyse yağmur da hafif yükseliyor. Hoca daha doğru hulul etmeye başlamış. Eşkıya reisiyle beraber gelmiş hocayı yaka paça etmişler. Bir iki de kalkmışlar sağına soluna. Filanca köyü biliyor musun? Bilmem desin nasıl diyeceğiz. <laughs> Biliyorum demiş. Filanca ağayı da biliyor musun orada? Biliyorum. Göster bize bakayım hadi yürü. At da yok, yaya yapıldık. Hoca yirmi dört saat yolculuk yapmış. Gidiş dönüş. Ağanın evini gösterin göndermişler onu. Sabahla gelmiş ki ana halinden kalmış. Kapıya vuruyor tak tak tak. Kim o? İnşallah benim aç kapıyı demiş. Ha? İnşallah.